Aa, şuraya bak. Ay hiçbiri işinin başında değil. Ay sonra da aman öldük bittik çok çalışıyoruz diyorlar. Alışveriş yapıp gezmekten yoruluyor bunlar canım. Al işte. Evde neyse burada da aynı. Pasaklı ne olacak? Aa, ay şuraya bak, cep telefonunu da burada bırakmış. Ay biri alıp gidecek sonra olan olacak. Dağınık işte dağınık. Kafası kim bilir hangi şeytanlıkta. Ee, kocası eşek gibi çalışıyor nasıl olsa, kaybolsa ne olacak? Hemen yenisini alır nasılsa. Ah Sıttıkçım ah. Beni dinlemedin, evlendin şu kızla. İki yakan asla bir araya gelmeyecek.
Hakan, böyle şeyleri konuşmak pek doğru değil biliyorum ama ne de olsa sen benim kardeşim sayılırsın.
Tabii ki.
Bu, bu, bu aralar Merve ile aramız biraz limoni, anlarsın ya.
Neden şaşırmadım acaba? Bunu annenin ani gelişine bağlayabilir miyiz? Ne dersin?
Aman Hakan yapma ya. Kadının bize ne zararı var?
Hmm.
Merve'nin huysuzluğu işte.
İyi de kızcağız haklı. İç içe yaşamaktan hoşlanmıyor işte.
Bence biraz romantizm tüm sorunları çözer. Onun için sabahtan beri şiir yazmaya çalışıyorum. Bak, dinlesene. Nasıl olmuş?
Ay bunlar lafta çalışıyorlar canım. Bak saat kaç oldu, hala ortada yok hanımefendi. Öf.
Nasıl buldun?
Güzel, güzel.
Bak şimdi ne yapacağım. Ona bir sürpriz yapıp telefon açacağım. Telefonda okuyacağım şiiri. Daha romantik. Bak şimdi nasıl mutlu olacak.
Ah, ah, buyurun işte, telefonu çalıyor. Ay ya önemli bir şeyse? Umuru değil hanımefendinin. Ay, ay baksam mı acaba? Aa, aşkım mı? Bu da kim?
Duymuyor.
Aa,
Sen benim ışığım, güneşim, ayımsın. Bilmezdim bu kadar yavaş aktığını sensiz anların. Bilmezdim karanlığı aydınlatanın güneş değil sen olduğunu. Sen taptığım kadın. Biricik aşkım, sevgilim, her şeyim benim.
ay, ahlaksız adam! Neler söylüyorsun öyle evli barklı kadına? Utanmıyorsun değil mi? Tüh, tüh! Aa, aa, ay yoksa bu, bu kız benim Sıttık'ımı aldatıyor mu?
Aa, kapattı. Sesimi alamadı galiba.
Ya oğlum bırak bu çocukça işleri Allah aşkına ya.
Öyle deme Hakan. Bu çocukluk falan değil. Bu romantizm. Ama tabii sen anlamazsın.
Ay bu kız neler çeviriyor böyle.
<laughs> Bakıyorum evde yine canınız sıkılmış. Yine buradasınız, yine buradasınız.
Evet canım, rahatsız mı oldun? Seni de işinin başında sanıyordum ama... maşallah neler çevirdiğin belli değil.
Ay siz ne dediğinizin farkında mısınız ya? Bu inelim oyundan ne zaman vazgeçeceksiniz?
Ah kızım, her şey apaçık ortada. Yani senin kadar rahatını da görmedim. Hem el alemin adamlarıyla telefonda fingirdeş, hem de utanmadan karşıma geçip hiçbir şey yokmuş gibi...
Ya ne diyorsunuz siz ya?
Sakın, sakın inkar etme. Aşığın olacak adam telefon açıp aşk şiirleri okuyor. Sense gayet rahat ortalıklarda dolaşabiliyorsun bakıyorum.
Ya sizin ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu?
Ya Merve, sakin ol, sakin ol.
Ne diyorsunuz ya? Fingir
Merve, ne yapıyorsun?
Anlatacağız şimdi,
diyor dedi.
Ne oluyor burada?
yavaş.
Ya Volkan anne resmen namusuma dil uzattı ya.
Anne, ne demek oluyor bu?
Ama oğlum, bak telefonunu burada unutmuş. Biri arayıp aşk şiirleri okuyup kapattı.
Ya siz kesin delirdiniz ya. Volkan sen mi aradın?
Evet.
Aa, ama Volkan yazmıyordu ki, aşkım yazıyordu.
Volkan'ı nasıl telefonuma kaydedeceğimi de size soralım artık.
Ay, ay, ay tansiyonum çıktı. Ay şimdi düşüp bayılacağım.
Merve'nin telefonunu burada unuttuğunu bilmiyordum. Ben aradım.
Yani o şiiri okuyan sen miydin?
Evet anne. Demek ki telefonun diğer ucundaki sendin. O yüzden kapattım.
Aman ben ne bileyim sizin böyle adetleriniz olduğunu. Ama kabahat benim. Ne diye sizin işlerinize karışıyorsam.
Ha şunu bileydiniz.
Anne, anne dur, nereye gidiyorsun?
Volkan bir de arkasından gidecek değilsin herhalde. Gel bakayım. Demek telefon açan sendin.
Evet.
Pes. Şiir mi okudun sen bana?
Evet.
Hadi şimdi de okusana.
Ama uygun olur mu burada?
Ya hadi ne olur ya.
<clears throat> Sen benim ışığım, güneşim, ayımsın. Bilmezdim bu kadar yavaş aktığını sensiz anların. Bilmezdim karanlığı aydınlatanın güneş değil sen olduğunu. Sen taptığım kadın, biricik aşkım, sevgilim, her şeyim benim.
Canım benim. Romantik kocacığım.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Ya sen duygulandın mı biraz?
Sen?
Ay kıyamam sana ben. Hadi bir daha söyle. Hadi aşkım.
Ay, içime fenalıklar geldi artık. Ne bu böyle be? Üf, vıcık vıcık öf.
Ay söyle benim melakem. Hadi oku bir daha.
Bakın bunlar şöyle.
Canım, sevgilim, aşkım.
En son hali de burada. Bakın işte.
Ya minik kuzum.
Beğendiniz mi?
Ya şu anda hiç uygun değil.
E, aşağı yukarı aynı malzemeler ama kullanım biçimleri farklı.
Tamam tatlım.
Bence başarılı.